Evet efendim, işte reklamların ardından Beyaz Ana Haber'e devam ediyoruz. Dediğimiz gibi bu yıl 26. kez düzenlenen Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması Kuşadası Altın Güvercin Beste Yarışması muhteşem bir final gecesine imza attı. Rahatlıkla söyleyebiliriz bunu. Bakın, finalde sahne alan isim yine Altın Güvercin'le ünlenen Aşkın Nur Yengi oldu.
Bitmesin. Salla her şey boş ver böyle daha iyi dünya. Yalnızken ağlar, gömülürüm yastığa, uyanırım her sabah umutla. Adım adım sona yaklaştık, bu karanlığın sonu aydınlık, süründüğünü duymuştum ya.
Besteciler ve yorumcular jüri karşısına çıktı. Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması Altın Güvercin ödülleri sahiplerini buldu.
En iyi yorumcu ödülü Gözde Yüksel Çetin.
Bravo!
Parça adı Duy Beni, besteci Nazan Palu, yorumcu Koray Eriş.
26. kez düzenlenen Altın Güvercin Beste Yarışması pek çok şarkıcının dönüm noktası oldu. Harun Kolçak'la birlikte yorumladığı Yeniden bestesiyle birinci olan Aşkın Nur Yengi duygularını anlattı.
Buranın yeri farklı benim hayatımda. Vokalistlik dönemimin en güzel hikayelerinden biridir. Bitmeyen ve müziğe müthiş bir katkı ve sanata destek var burada.
Altın Güvercin'i 26. kez uçuruyor olmanın heyecanı içindeyim. Türkiye'nin ilk ve tek beste yarışması olma özelliğini koruyan Altın Güvercin 26. kez havalanacak. Tüm yarışmacılara da başarılar diliyorum.
Genç yarışmacılar da jüri karşısında performans sergiledi.
Asla bitmesin. Salla her şey boş ver böyle daha iyi dünya. Yalnızken ağlar, gömülürüm yastığa, uyanırım her sabah umutla. Adım adım sona yaklaştık, bu karanlığın sonu aydınlık, süründüğünü duymuştum ya. Duy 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 beni, söylüyorum bak.
Nefeslerin tutulduğu Altın Güvercin Beste Ödülleri sahiplerini buldu. Sözü ve müziği Nazan Palu'ya ait olan ve Koray Eriş'in yorumladığı Duy Beni isimli beste birinci oldu.
Parça adı Duy Beni, besteci Nazan Palu, yorumcu Koray Eriş.
Ay, eşsiz bir heyecan, eşsiz bir mutluluk.
Beraber çalışmaya başladık ve neticesinde harika bir altın güvercinimiz oldu.
Çok mutluyuz. Su gibi aktı derler ya, çok güzel, kusursuz bir beste yarışması yaptık.
Kuşadası çok eğlendi. Gelen misafirlerimiz çok keyifleri yüzünden belliydi.
Sonsuza dek yaşasın Altın Güvercin.
Türk pop müziğinin güçlü sesi Aşkın Nur Yengi şarkılarıyla Altın Güvercin coşkusunu zirveye taşıdı.